Merhabalar, ben Rahmi Açıkyürek, Kumluca Komisyonu Dernek Başkanıyım. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri bu camiadayım. Ee, baba mesleğinden devam eden bir serüvenimiz var. Yıllardır e, Kumluca Komisyonu Derneği'nde yönetiminde ve piyasa komitesinde görevler aldım. Halimizin işleyişine gelince, halimizde sabahın beşinde çiftçilerimiz malları getirirler. E, biz komisyoncular e, malların e, konumuna göre, malın durumuna göre, kalitesine göre çiftçimizin getirdiği ürünleri e, tüccar, e, ihracatçı ve marketçiyle buluştururuz. Çiftçinin malını en güzel değerlendirmek için e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırız. Genelde hal ortamında e, piyasanın oluşumu da serbest piyasa koşullarında arz ve talebe göre oluşur. Şu anda halimizde toplam kırk beş dükkanımız var, komisyon dükkanı var. Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz elli civarında tüccar R D M'imiz var. Ee, Kumluca Komisyon Derneği olarak da elli sekiz üyemiz bulunmakta. Bu da kırk beş dükkana tekabül ediyor. Çiftçi, tüccar, ihracatçı ve e, marketçi arasında e, denge pozisyonundayız. Biz çiftçilerin, bizim görevimiz çiftçilerin ürünlerini en güzel şekilde malın kalitesine göre, arıza göre, talebe göre satıcılara buluşturmak, ürünü değerlendirmek. Yani buradaki en önemli şey e, düzgün malı düzgün alıcıyla buluşturmak. Yani bu işin püf noktası, püf noktası bu. Yani şöyle söyleyeyim, e, kaliteli malı ihracatçıyla buluşturmak. Yani ihracatçı biliyorsunuz e, bozuk mal dökmüyor. Ha, iyi malı ihracatçıyla buluşturabiliyorsanız en güzeli o. Yani bizim burada püf nokta düzgün malı düzgün alıcıyla buluşturmak. Ya burada bu, bu çok önemli. Biz komisyoncuyuz. Biz komisyoncunun görevi çiftçinin malını çiftçinin adına pazarlamak. Bizim yaptığımız görev o. Ha, daha düne kadar e, bazı şeylerde komisyoncu adında yanlış bir algılar var. Yani komisyoncu şunu şunu yapıyor diyorlar. Yani çiftçiden bir liraya alıyor örnek, beş liraya tüccara satıyor. Ama böyle bir şey yok. Kesinlikle e, Kumluca halinde, e, Kumluca haline giren ürünlerin e, kesinlikle fiyat artışı kesinlikle yoktur. Yani çiftçinin ürünü Kumluca haline kaç liraya giriyorsa Kumluca halinden çıkışı da odur. Komisyoncu çiftçiden bir liraya alıp tüccara üç liraya beş liraya satmaz. Böyle bir şey kesinlikle yanlıştır. E, çiftçinin e, sabahleyin getirdiği ürünü birebir başında direkt e, market, ihracatçı ve e, tüccarla birebir pazarlık şeklinde oluşuyor. Ha, halde oluşan fiyatlar da yaklaşık ortalama fiyatlar ol, ol, olduğundan dolayı ha bunun altında ve üstünde fiyatlar olabiliyor. E, tüketicilerin sıkıntısı fiyatların çok aşırı artmasından dolayı.
Kesinlikle fiyat artışı, üretici bölgelerde fiyat artışı, artışı yok. Yani bu zincir buradan çıkıyor, büyük şehirlerde, marketlerde daha çok artış oluyor. Yani olay bu. Yani kesinlikle e, Türk halkı bunu bilsin yani kesinlikle fiyat artışlarının bununla alakası yok. Biz e, komisyoncular çiftçinin ürettiği ürünü çiftçilerin adına pazarlayan kişileriz. Ve pazarladığımız tutar üzerinden de yüz sekiz komisyon alan kişileriz. Olay bu. Türkiye'de komisyonculuğun kötü bir meslek olduğunu, yani e, fiyat artışlarının komisyondan kaynaklandığını, bu tarz e, yanlış e, beyanlarda bulunuyor. Ama bu çok yanlış, bizi çok üzüyor. Bu konuyla ilgili gerekirse de hani komisyonculuğun adının değiştirilip üretici temsilcisi olarak e, değiştirilebilir diye düşünüyorum.